Evet arkadaşlar, merhaba, mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, bugün sizlerle beraber oğlum Rus salatası istedi. Evde olan malzemelerimle arkadaşlar Rus salatası yapacağım. Rus salatam için e, tencereme su aldım arkadaşlar. İki tane tencereme su aldım. Bir tanesinde bir bardak e, makarnamı haşlayacağım. Küçük şöyle. Burada da arkadaşlar bir su bardağı bezelyelerimi aldım tencereme. iki adet e, büyük havucumu soyup küp küp doğradım, doğramış olduğum havuçlarımı da aldım. Bir adet patatesimi doğradım, aldım. Şimdi bir güzel haşlayacağım malzemelerimi. Evet, makarnalarım pişince süzeceğim, alacağım ocağımdan. Burada da bezelyelerim, havuçlarım haşlıyorum arkadaşlar. Bunlar da yumuşayınca. Evet arkadaşlar, şimdi Rus salatam için şöyle iki su bardağı kadar yoğurdumu derin bir kabıma aldım. Bir diş sarımsağımı ekledim arkadaşlar. Mayonez ekleyeceğim. Şöyle bir karıştıracağım arkadaşlar. Şimdi haşlamış olduğum makarnalarımı ilave ettim yoğurdumun içine. Havuç, patates haşlamış olduğum bunları da aldım. Turşularımı, salatalık kornişon arkadaşlar. Tuzumu ilave ettim.
Dolapta soğuduğunda arkadaşlar bence güzel oluyordur. Dediğim gibi benim oğlum çok seviyor. Dediğim gibi makarna, aslında tavuk göğsü de koyuyordum arkadaşlar. Şimdi yaz diye bir de evde olan malzemelerimle yaptım. Evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugün Rus salatası yaptım. Şöyle tereotuyla da süslemesini yaptım arkadaşlar. Ee, içine de koyabilirdim ama ben içine koymak istemedim bugün. Üzerine koydum arkadaşlar. Bu şekilde bugün de Rus salatası yaptım arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. İnşallah tariflerimden e, haberdar olmak için zil sesine basarsınız. Bana destek olursunuz arkadaşlar. Çok teşekkür ederim şimdiden. Allah'a emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.